Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben sizin Gümsüz Erşer. Evet, bugün size ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Dream Team'e kaldığımız yerden diyoruz. Evet. Aga be, eskiler mi diyorsun kardeşim? Eskide <coughs> bir dakika. <coughs> Eskiler derken bir gıcık girdi boğazıma. Evet. Eskiler neydi be? Patlatıyorduk piyasayı kardeşim. Efsanesiydik. Ama geride kaldılar. Nereden geldi bu şarkı daha amına koyacağım TikTok gibi ya. Ama haksız mı? Sonuna kadar haklı bence. Geride kaldılar yani. Bilmiyorum, bir motivasyon kaynağı geldi. on bir on iki gündür video çekmiyorum. Zaten zero kapanacak yani. İpneler oyunu niye kapatıyor ben de bilmiyorum ama bize de tutunacak bir dal lazım yani, değil mi? Bir dal tutmak, tutmak lazım derken. Ha, bu arada oyuna şey vermişler. Tamam, şurada bir an sıfır D B falan bir şey gördüm zannettim. Zannetmişim. Gozla gelmiş benim şansıma da. Ya bugün cuma. Cumanız mübarek bu arada. Evet. Onda oğlum ne oluyor bana lan? Boğazdan türlü türlü sesler çıkıyor. Matsuyama he. Görmediğim ne kadar adam gelmiş la benim. Acaba şu an maça girsem beni kaç kişi yer yani? Oğlum şu statlara bak amına, otuz yedi K stat ne? Annen dokuz K çalım, on K, on K neredeyse çalım, on K pas. Oğlum bu statlar S D F'lerde falan vardı amına koyayım. beş bondlara geçilmiş zaten. Ha, D M, D F, ooo. Ne yapıyorsunuz siz? Radunga'da ne var? Bu da mı yeni? Yo, debuff. dört debuff. Oğlum biz oyuna girmeyeli neler olmuş neler. Misaki döneminde vardım bu arada oyunda. Misaki döneminde vardım. En son ben bir Genzo'yu <laughs> almıştım. En son. Hala metada mı acaba bilmiyorum. En son ama bir Genzo aşkımız vardı. kırk sekiz buçuk en son böyle oynuyorduk. Evet. En sonki kadro böyleydi kardeş. Acaba şu an maça girsem beni kaç kişi basar yani bana? Oğlum birçoğu kişinin, birçoğu adamın dört boundary'si yok bu arada. dört boundary yapmak şu an aşırı O P ve ben böyle girersem bana basarlar yani. Öyle böyle basmak değil. Bildiğin anırtırlar bile yani. Kaç? altı bu. Bir dakika, basabiliyor mu da? Bas oğlum bas. Takeshi baba hak ediyordur. Bilmiyorum, hak ediyordur diye düşünüyorum yani Takeshi'yi. Bayağıdır kullanmıyorum ki oyuna, bayağıdır girmiyorum. En son beş boundary'de falan girmiştim.
Neyine verebiliriz ki amına koyayım, her şeyine vermişiz adamın. Bloğa falan mı basacağız? Ya şut desen şut da yok. Tam şuradan çıkar, şuta ekle bari. Değil mi? Mantık is power.
僕のプレーで少しでもプレーの質を高めるんだ。
Takashi. Dur daha bir de Nitta'ya basalım. beş boundary. Şimdi defansta sadece bir tek Soda'nın boundary'si var. Şimdi kaç tane var boundary'den? Eskiden bende bunlardan bayağı vardı la boundary break. Ha bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gözüme bir şey girmiş. Şunu görmemişim şurada. Vallahi metadan çok geride kaldım şu an. Nitta kullanılıyor mu onu bile bilmiyorum yani. Ama Nitta kullanan yoktur bence diye düşünüyorum. Yoktur aga, yoktur. Nitta'yı kim ne yapsın amına koyayım. Anca senin benim gibi adamlar kullanır. Onu da zaten mecburiyetten kullanır. Baya geride kalmışız biz ya. Oğlum oyuna tekrardan tutunmak için ilk başta D B lazım. D B olmayınca bir şey de olmuyor yani. Diğer bir yandan da böyle bir mantık var. Dur, Hyuga'da üç boundary var. Adamız görüyoruz. Şu an bir online'a gireceğiz ve kendimize bastıracağız gibi hissediyorum.
今こそ野生の練習の場こそがレギュラーを取るため。
Gözlerim ağrıyor lan. Harbi gözüm çok fena ağrıyor. Neyse, nerede kalmıştık? Şunlara bas, tamamla.
今こそ野生の
Evet, bir online'ımız vardır diye düşünüyorum. Bir online basarız.
の場なんだ。
Şu sodanın şeylerine, skill'lerine bakacağım, kasılı mı değil mi diye. Tamam, S otuz bir yapmışız. Oğlum eskiden ne kadar modaydı? Mesela Hyuga'da hala otuz bir numara var. <laughs> Aşırı komik lan. Evet neyse. Komik ama yani şimdi harbi komik yani.
応援するわよ。
Eskiden neydik yani, ne oldu?
頑張ってね。
Tam devreler biraz biriksin ya, oyuna dönelim tekrardan değil mi? Event'te falan ne var acaba? Uzun zamandır girmediğim için böyle oluyor yani arada. Road gelmiş. Hemen yapalım. otuz D B gökten inmiyor yani kardeş. Allah arada giriyordum, bütün D B'leri atıyordum can sıkıntısından falan da. Pişman olup ebeninkini görürsün yani derlermiş demişler öyle. Vallahi şu an fap fakirim yani, öyle öyle böyle fakirlik değil oyunda.
Ciddi misin? Bitiremedim mi hepsini? Eskiden iki tane enerjiyi bitiriyordum hepsini. Allah oyun da değişmiş ha. Ay elli enerjiyle falan mı oynatıyorsun? Ne yapıyorsun son maçları? Allah şunları falan da tamamlamak lazım da bir eventin kendisine girelim. Ha, jeolik falan. Şuradan D B vermiyordu. Hala da vermiyor. <laughs> Ananı sikeyim. Sadece maçları yaptığın zaman veriyor. Onda kim uğraşır amına yani, değil mi? Mantık is power. Neyse bir hiç kendime güvenmeyerek bir online girelim diyorum ben yine de. Şimdi rating ne agam? Yeni gelen bir şey galiba. Ha bir dakika. Ha ben maçlardan falan elenmişim galiba. Oynamadığım bir şeyden <laughs> elenmişiz. Zaten oynamadığım içindir zaten elenmem. Evet bir silver'dan bir bronza düşelim. Hak ettik çünkü. Evet bir bronza düşelim kardeş. Ama özlemişim mi özlemişim bence oyunu. Çünkü son üç dört ay önce mi ne oynamıştım? Hatta beş beş ay bile olabilir yani. Ki orada da her şey güzel gibiydi. Ta ki Zero ata, atağa geçene kadar derken bir milyon altı yüz yirmi sekiz K'lık adam geldi ve muhte ooo on üç debuff. Adam debuff'lı gelmiş kardeş. Hatta full full değil. Bond'un kaç? Jito falan kırk bond. Jito falan kullanıyor. Oğlum bu takım ne lan? Bu takımı ben hiç görmedim. Böyle bir takım mı var? Tamam şunları falan hepsini kapat. Oyunda böyle takımlar da var he. Oğlum. Evet. Alacak muhtemelen. Yo, yaranın başını alır. Anca onu alır zaten.
俺の前に立つやつは誰であろうと蹴散らす。
Anneni götünden alayım. Misaki ile gireceksin. Dikkat et. Dikkat et yavrum.
行くよ、美咲君。
otuz yedi. Tehlikeli bu arada. Tehlike var. Yani var zaten. Tam masa şeyle interceptle kesecek ha. Oğlum özlemişim lan onu. Harbi özlemişim. Offside değil bence. Bence ama yani. Offside'miş. Evet. Neyse. Olsun. İlk elin günahı olmaz zaten. beş dört beş aydır oynamıyorum zaten. Maç falan atmıyorum. Olsun.
Ama adam geçirecek yani, orası çok belli. Adam atacak bize. Şöyle bir gel bakayım buraya kardeş. Pas varsa zaten bittik. Ulan keşke Nitta'da da şey yok ki. Intercept yok. Geçer mi la acaba defansın sonuna kadar? Geçer mi? Geçer vallahi. Geçti de. Takeshi lan bir auto intercept atacaksın zaten. Onu bari yap.
わしが相手してやるたい。
Oo.
相手してやるぜ。行くぞ。
Neler diyorum be kardeş. Çalım mı atacaksın? Şut çektin. Ulan eskiden Urabe vardı lan. Full metali durduruyordu adam tackle'la he. Sektiriyordu ve hatta bazen alıyordu da direkt. Ulan be eskileri eskileri özlüyorum ben aga ya. Eskiler daha iyiydi bence. elli K'tan Genzo. Bunu yemez diye düşünüyorum. Yani S otuz S G K bassam bile yemez, yememesi lazım. Çoğu hatta hiç yememesi lazım. Adamda elli K stat var aga. Ki bence şey olmasa, adamda adamdaki düşürücü olmasa elli beş K'ya kadar çıkar derken pas atmayacaktık. Orada yanlış yaptık. Offside nasıl değil lo? Evet. Misafir umduğunu değil bulduğunu yer kardeş. Biz de gol <laughs> yiyeceğiz. Kaçıncı? yirmi altıncı dakikada. Ya yer bence yesin. Umurumda değil. Şimdi de al-, alıştırma yapıyoruz aga. Alıştırma zaten dört beş aydır oynamıyoruz oyunu. Yesek bile hiç değilse bir bahanem var yani, değil mi? Hiç sikimde olmaz. Niye sinirleneyim ki amına koyayım? Oyun bayağı değişmiş yallah. Silver'daki adamların bile takımlar çok güçlü. Eskiden Silver neydi be? Eskiden Silver neydi? Elini kolunu sallayan geçiyordu Silver'ı. Şimdi öyle mi ama? Şimdi Silver olmuş babalar yeri resmen. Ya sende zaten hiçbir şey yok. Gentle'da ne var la acaba? Auto intercept var adamda he. Bir dakika şöyle şöyle sen şöyle girsen. Aga bir dakika, bu adamlarda killer'lar var ya. Hyuga'nın annesine kaymak için bir şeyler yapmışlardı bunlar, hatırlıyor musun? D C'de söyleniyordu işte. Hyuga'nın annesi bir şey oldu. Hyuga'nın annesine kaydılar gibi. Allah boşuna attık da neyse.
Baksana aga ya. Şu statlara baksana. Bunlar ne kardeşim ya. Ama Block Killer var değil mi sende? Sende de Kulüp Killer var işte. Çok güzel. iki yüz elli yedi K'yı bastık. Nice. İyi la bir şut çekelim işte. Şu Hyuga'yı aldım, hiç primini falan kasamadım ya. Hyuga'nın ekmeğini bile yiyemedim. Ki adamın direkt böyle ebesine kaymışlar yani. Sende ne vardı? Safety zone var mı? Çalışıyor mu la? Çalışıyor mu? Çalışıyor, çalışıyor. Çalışıyor safety. Ama ben o statta yediysem sen de bununla yersin diye düşünüyorum. E, yemiyor tabi. Garibana basıyorlar. Nitta. Baba mısın sen be? Baba mısın kardeşim? Baba mısın sen? Nesin be? Bas oğlum. Sik annesini sik. Eski meta adam. Bas amına koyayım ya. El alem reis görsün. El alem görsün. Momentum sende. Bas oğlum bas. Adam mıdır adamdır Nitta babam. Ya bunu da tutamazsın artık. E anneni adamsın. Böyle bir takım çalışması yaptık böyle bir şekilde. Evet, benim götün kalkış seviyesi. Ulan daha Silver'dayız, zorlandığımız seviyeye bak. Evet. Adam mıdır adamdır Nitta baba. Alır. Alamadı lan. Oha, adamın saf pası altmış k. Sen pas atacaksın oradan. Sen hiç zırvalama oradan. Sen pas atmazsan beni gel burada yatır. İki duble rakı iç yani. Almazsan da zaten anneni götünden alayım. Yavşaksın sen oyun. Amına koyayım. Buradan ne yaparız en fazla? Şut çekeriz diyecektim. Şu, şutu kapatmış orospu çocuğu. Ya oğlum sizler nasıl bir manyaksınız amına koyayım ya. Siz manyaksınız harbi, ciddiyim he. Ama şey alacak, anneni sikeyim, şey alacak derken adam tackle'la aldı ya. Takeshi babam. Maç bitti lan ama. Eskiden buradayken bitmezdi. Eskiler tabii şimdi. Old daha fazladır gold yani. Evet, şimdi şöyle bir rakibi analiz edersek. Etmemize de gerek yok aslında. Çok güçlü adam. Tsubasa'ya atacağız. Tsubasa'dan Hyuga'ya. Oradan pat güm pap kardeşim yani. Basacağız aleme, müptezel olmayın.
Gel bakayım buraya. Yani iddia oğlum, alsana şu topları. Tamamdır kardeşim. Gel kucağa sen. Sen buradan mı geçireceksin lan sen topu? Sen buradan mı geçireceksin? Gel bakayım Misaki Baba. Adamı kucağa almaya sever yani. Anlatabiliyor muyum kardeşim? yüz, yüz, yüz yetmiş K'dan sektiriyorsan buradan da offside. Offside. Anneni gözünden offside ya. Şu offside'a alışamadım bir türlü. Oyuncuları görmüyorum. Relax olmam lazım da fazla stres var üstümde. Sanki milli maça çıkmışım ha. Gel la gel gel gel. Amına koydum çocuğu. Ne yapacağım? Misaki'yi çekeceksin. Sen tam bir uçaksın yani. Ciddiyim öylesin. Abartmıyorum bile yani. Üstüsün. Fazlasısın kardeşim. Takım zaten çekili diyecektim. Takeshi babam. Ne yapıyorsunuz lan siz? Al al al. Tamam şimdi bu buradan ne yapabilir? Misaki atabilir mi? Atar. Misaki atar da çalım riskini göze alamam. Alır mı lan aslında? Niye almayayım? Alamaz. Alırmışız. Alır mısın benim büllü kardeş? Adamı kapattık ki şimdi vatmat yapıyordur orada. Tamamdır kardeş. No sıkıntı, no problem. Şimdi renk adamda zaten. Buradan pas. Uf ama çok güzel pas atarmışım be kardeşim ya. Şey diyeyim mi? Çok güzel pas atarmışım be. Mecbur çalım yapacağız. Amına koydumunun embesili. Tamam gel kardeşim. Ya nasıl offside ya? Ama yapma hocam ya. Çok mükemmel planlamıştım orayı ya. Ya tek çarem fırsatlarım gitti ya. Ama olmaz olsun böyle offside şeyi ya. Pele o kadar gol attı offside'sız. Siz nasıl bir oyunsunuz? Brezilyalıları şaha kaldırıyorsunuz burada. Tamam sen Uyuga'dan geç. Tamam kardeşim sen buradan Uyuga'dan geç. Aferin sana. Ama geçecek. Çünkü momentum falan düşük. Ge- ya geçer yani. Al. Al geçti bak. Geçti şimdi. Uuu, geçti şimdi. Geçti. Geçti. Ananı kim o? kırk dokuz. Niye kırk dokuz? Neyi düşürmüşler?
elli dört K renk aynı. Moment bizde. İyi, Allah'tan süpernova yok yani, Allah'tan süpernova yok. Alıyormuş bir de. Yok yani başını alsın kardeş. Hadi oğlum. Hadi Hyuga. Bütün umutlar tükenmişken bir tek sen kaldın kardeşim. Ama otuzuncu dakikada vuruyor şimdi. otuz bir, otuz bir. otuz birinci dakikada. Hadi. Stat. Amına koyayım ya. Bu kadar stat farkı nasıl olabiliyor ya? Yiyormuşsun bir de kardeşim. Ye. Amına koydum senin. Sü. Vallahi D T'ye galibiyetle dönmek çok güzel. Hele ki bir milyon altı yüz kalıp takıma karşı dönmek çok güzel. Vallahi video dışında bayağı kasmam lazım bu oyunu. Oyuna dönelim bir zahmet kardeş yani. Oyuna dönmek lazım. Pas verecek. Te- tehlikeli, çok tehlikeli pozisyon derken evimizinkini görüyoruz maşallah. Ya F P de bastı şimdi bak. Jito zaten orada piyon. Jito zaten orada boşun boşu. Ah ulan ah. Ulan Jito. Jito. Oğlum. Jito. Verkaç var mı? Yok. Oradan ya vuracaksın ya pas atacaksın. Ya da çalım. Çalım dener ya. Çalım bir moment bende, adamda renk var. Yo bir moment değil. Bir değil. Bir değil. Çalım denersen bir... Yok be. Yok be. Nereye bitiyor adam ya? Adam geçirecek şimdi. Bak geliyor. Geçmiş olsun ve üç x beş x şeyi de var adamın. Ya Rainbow hadi siktir git ya. Deneyim, deneyelim mi la şansımız hadi. Hadi amına koyayım. Keşke basmasaydım da F P var. Ya bak gold kritik bile yakmıyoruz yani o derece. Alır mısın lan? Amına koyayım ya. Başına alıyor. Nereye alacak lan o topu? Oyun zaten en ottan boktan zamanda Rainbow yakıyor. Yo hayır, R N G yapıyor, Rainbow dedim pardon. En ottan boktan yerde şey yapıyor. İşte tusu tusu geldi. Hadi oğlum hadi. Ya siktir git amına koyayım. Hadi oğlum. Ya iki dakika ya. iki dakika da çok hızlı geçiyor bu oyunda.
Tamam bitti. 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 Bitti ki oradan vuracağım yani. Gel geldi. Geldi kardeşim. Ama safety zone da var ya ipnenin evladında. Vuracağım lan. Çalım atsam geçmem ki ya. Yo geçebilirim. Hadi lan amına koyayım. Hadi lan amına koyayım hadi. Tutturduk. Bingo. Bingo kardeşim. Sü. Gel gönder Rainbow. Rainbow. Hadi. Ya oğlum sen kimsin ya? Karşında Hyuga baba var senin ya. Ulan risk almayacaksan oynama bu oyunu o derece. Direkte patlama ihtimali yok zaten. Al kardeşim al, bu da benden sana gelsin. Tut bir de tut. Tut bir de. Tut bir de kardeşim. Alırsın. Böyle alırsın zaten. Bir dakika açalım bakayım ne diyor. Oğlum özlemişim la şunları.
俺は必ず。
<laughs> Ya kanarazı kat. Bir dakika adamı bir delirtelim şöyle. Çıktım deme. Ulan be Kojiro Hyuga'mın havalı emojisi. Oğlum isimlerini bile unutmamışım. Bak isimlerini de unutmamışım. Hyuga'mın havalı emojisi. Vay be. Anılar. Oğlum duygulandım la harbi. Şu an utanmasam ağlayacağım burada. Ciddiyim. Gözlerim doldu da mutluluktan doldu şimdi. Evet ilk maçımıza galibiyetle başlamak çok güzel oldu yani ilk video hatta. Uzun zaman sonra ilk video diyelim daha doğrusu. Oh be. Rahatladım, dünya varmış la harbi.
頑張ってね。応援してるわ。達成おめでとう。
Evet. Neyse umarım izlemişsiniz. Ben size kapatayım. Bir daha evet çıkışı yine yapamadım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben size like, at, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Görüşürüz.